Selülit, ciltteki yağ hücrelerinin derinin alt tabakasında ortaya çıkmasıyla beraber oluşan, aynı zamanda portakal kabuğu görünümündeki lokalize bir estetik problemidir. Selülit oluşumunun sebebi kişiden kişiye değişmekle beraber bazı kişilerde sağlıksız beslenme, genetik faktörler, hormonal bozukluklarken bazı kişilerde ise sadece kilo alıp verme olabilir. Üç selülit evremiz vardır. Birinci evrede vücutta ayakta veya yatar pozisyonda herhangi bir selülit görüntüsü yokken, ikinci evrede yatar pozisyonda yine selülit görünümü yok ancak ayakta hafif selülit görünümü mevcuttur. Üçüncü evremiz ise ileri seviyede selülit olarak adlandırılır. Hem yatar hem ayakta pozisyonda selülit görünümü hakimdir. Selülit tedavisinde B T I markasının ürettiği F D A onaylı Emtone cihazı kullanılmaktadır. Emtone'un gelişmiş teknolojisi ile selülit görünümü ilk seanstan itibaren azalmaktadır. Selülit tedavisinde önerilen seans aralığı dört ile altı seanstır. Ancak bu süre selülitin evresine ve kişiye göre değişebilmektedir. Selülit giderme uygulaması yani Emtone cerrahi bir müdahale olmadığı için herhangi bir acı veya ağrı hissettirmez. Vücudunda selülit bulunan ve bundan şikayetçi olan her birey selülit uygulamasına dahil olabilir. Emtone uygulamasının işlem süresi yirmi dakikadır. Emtone uygulamasından önce herhangi bir ön hazırlık gerekmemektedir. Emtone sosyal yaşamınızı etkilemez. Yalnızca uygulamadan sonra sizden bol su tüketmenizi rica ediyoruz.